Evet arkadaşlar, şimdi kenarortayın alanla ilişkisini inceleyeceğiz. Evet. Bir üçgende kenarortayları çizdiğimiz zaman, kenarortayları çizdiğimiz zaman arkadaşlar alanı altı eşit parçaya böler. Evet. Şöyle A B C üçgeninde G ağırlık merkezi ise G ağırlık merkezi ise şu oluşan alanlar neymiş? Hepsi eşitmiş. Şunlar eşit olacak. Evet. Bununla ilgili şimdi soru çözelim. Demek ki kenarortay alanı altı eşit parçaya bölüyor. Evet, hepsi çizildiği zaman. Şöyle bir örnek. A B C bir dik üçgen. G noktası ağırlık merkezi. D E diyelim. Burası altı, burası sekiz ise taralı alan kaç birim karedir diye bir soru sormuş olalım. Şimdi burada arkadaşlar kenarortaylar dedik ki alanı altı eşit parçaya bölüyor. Bunlar kenarortaysa alan sorularında bire iki oranını falan yazıp oradan da gidilebilir ama şunların eşit olduğunu biliyorum. Toplam altı alan eşittir altı çarpı sekiz bölü ikiden altı A eşittir yirmi dört. üç ile sadeleştirirsem iki A eşittir sekiz. Bizden de taralı alan yani iki A'yı istiyor. O da eşittir sekiz birim kare deriz. Evet, birinci sorumuz bu şekildeydi. İkinci soru, başka soru. Şöyle Bir soru. A B C bir üçgen. G noktası G noktası A B C'nin ağırlık merkezi. D C eşittir üç B D. Alan A B C eşittir kırk sekiz birim kare ise şöyle taralı alan kaç birim karedir? Böyle bir soru soralım. Şimdi G ağırlık merkezi ise burası kenar ortay. Şu oran B D biz K dersek burası üç K. Alanda biz şunu biliyoruz. İki üçgenin yükseklikleri aynı ise alan tabanla orantılıydı. Yani şu iki üçgenin yükseklikleri aynı olduğu için ben buna alan dersem burası üç alan olacak. Tabanla orantılı olduğu için. Sonra şu kenar ortay üçgeni iki eşit parçaya böldüğü için, şu kenarı böldüğü için alanı da bölecektir. Dolayısıyla burası dört A ise üç bir daha dört. Burası da ne olacak? dört A olacak. Toplam sekiz alan eşittir kırk sekiz ise A eşittir altı. Bizden de zaten neyi istiyor? A'yı istiyor arkadaşlar. Bu da böyle bir soruydu. Bir başka özelliğimiz, bir başka özelliğimiz arkadaşlar. Şöyle bir önceki özelliğin aslında biraz yorumlanmış hali. O da nedir? A B C bir üçgen, G noktası ağırlık merkezi ise şu alanlar eşittir. üç eşit parçaya böler. Böyle bir soru. Böyle bir özellik daha doğrusu. Buna ilgili şimdi soru yazalım. Evet. İsimlendirirsek A B C bir üçgen, G ağırlık merkezi. G A B C'nin ağırlık merkezi.
Ee, burası dik olsun. Burası dört, burası altı ise taralı alan nedir diye soralım. Evet, taralı alan nedir? Şimdi arkadaşlar G ağırlık merkezi ise şu özellikten yola çıkarak yapacağız. Şunlar ağırlık merkezi ise şu alan, şu alan neydi? Eşitti. Buradan hemen şunu C'ye kadar uzatırsak bunların üçünün de eşit olduğunu biliyoruz artık. O zaman bir tane A şu dik üçgenden hesaplarsak dört çarpı altı bölü ikiden on iki. Taralı alan iki A olduğu için iki çarpı on iki yirmi dört olur. Böyle bir soruydu arkadaşlar. Evet. Bir başka e, özelliğimiz, bir başka özelliğimiz şöyle isimlendirirsek A B C üçgeninde D E F orta noktalarsa arkadaşlar şu alanlar hepsi birbirine eşit olacak. D E F orta noktalar. Şart bu. Şimdi bununla ilgili sorumuzu çözelim. Şöyle bir soru. Evet, isimlendirirsek A B C bir üçgen, D E F noktaları, D E F orta noktalar, orta noktalar ve D N açıortay. Burası üç, burası dört ise taralı alan bölü alan A B C nedir? Böyle bir soru içinde açıortayın bulunduğu bir soru sormuş olalım. Şimdi arkadaşlar açıortayı boşuna vermemiş. Onu da kullanacağız. Açıortayda bu kendi tarafındaki kenarla, bu da kendi tarafındaki kenarla neydi? Orantılı. Yani ben buna üç K dersem burası dört K. Bu iki üçgenin yükseklikleri aynı olduğu için alan tabanla orantılı. Yani burası üç alan, burası dört alan. Bir önceki özelliğimizden neydi o?
Şunlar hepsi eşit olacak. Alan, alan, alan. Şimdi burası yedi alansa burası da yedi alan, burası da yedi alan, burası da yedi alan. O zaman taralı alan ne olacak? dört. Tüm alanda yirmi sekiz alan olacak. O da bir bölü yedi olur arkadaşlar. Evet. dört alan, dört kere yedi yirmi sekiz. Bu şekilde karşımıza çıkar. Bir başka soru. Başka soru. Şöyle. Evet, isimlendirirsek A B C üçgeninde D E F orta noktalar, D E F orta noktalar. Buna göre taralı alan bölü alan A B C nedir diye bir soru sormuş olalım. Şimdi bunlar orta noktalarsa arkadaşlar, orta noktalarsa şunu şöyle çizdiğimiz zaman şu G noktası, G noktası A B C ve D E F'nin ağırlık merkezidir. Ağırlık merkezi. Evet. Küçük üçgende şunu çizersem üç tane kenar ortaya çizmiş olurum. O zaman bu alanlar ne olacak? Eşit olacak. E bu kenar ortay olduğu için şunları bölecektir zaten. Şunlar da hepsi bölünmüş olur. Burası altı alansa buralar da altı alan. Yani üç alan, üç alan. Burası altı alan, burası üç alan, üç alan. Taralı alanlara bakarsak üç, dört, dört de burada sekiz alan. Tüm alana bakarsak dört kere altı yirmi dört. O da eşittir bir bölü üç şeklinde olur arkadaşlar. Bir başka alan sorusu şöyle bir soru.
A B C üçgeni bir ikizkenar üçgeni, yani A B eşittir A C. Şunlar eşit, kenar ortayı vermiş. Burası on beş derece. İşte B D uzunluğu da B D uzunluğu da altı birim ise alan A B C nedir diye bir güzel bir soru. Evet. Şimdi bu üçgen ikizkenarmış. A B A C eşit. O zaman ben şu kenar ortayı da çizersem, yani şunu da bölecektir. Bunlar aynı oranda böldüğü gibi aynı açıyla buradan çıkacaktır. Yani burası da ne olacaktır? on beş olacaktır. Ve bu iki doğrunun kesiştiği yer G noktası ağırlık merkezi olacaktır. Ağırlık merkezi. Alan sorduğu için bir de neyi vermiş? B D altı. B D altı ise bire iki oranı burası iki, buranın dört olduğunu biliyorum. Aynı şekilde bu ikizkenar olduğu için B D C E'ye eşittir. Neden? İkizkenar üçgeninde eşit kenarlara ait yardımcı elemanların uzunlukları eşittir. Yani burası da ne olacak? ikiye dört olacak. Peki burası kaç derece? Burası on beş, on beş, buraya verir otuz. Ben şu üçgenlerden birinin alanını bulursam tüm alanı bulmuş olurum. Şunu da çizerim. Bütün alanlar ne olacaktır? Eşit olacaktır. Benden altı A'yı istiyor. Şimdi şunu şöyle çizersem ayrıca şurası E, şurası G, şurası B, şurası dört, şurası iki ve şurası otuz. Bu üçgen alanını nasıl bulurum? Bir dik inerim. Burası iki ise otuzun gördüğü bir olacaktır. O zaman alan eşittir bir çarpı dört bölü ikiden alan iki. Bizden zaten neyi istiyor? A'yı istiyor. Ee, yok. Neyi istiyormuş? Alan A B C, yani altı A'yı istiyor. altı A altı çarpı iki on iki olur arkadaşlar. Evet. Son olarak şöyle bir soru sorayım. Bir üçgen. Bu üçgenin ağırlık merkezi G olsun. İsimlendirirsek A B C üçgeninde G noktası ağırlık merkezidir diyoruz. G ağırlık merkezi dedik. B E eşittir üç E A.
D C de eşittir dört B D uzunluğu olarak vermiş. Buna göre taralı alan bölü alan A B C nedir? Böyle bir soru arkadaşlar. Şimdi bu soruda önce oranlarımızı yazalım. B D biz x dersek D C dört x olacak. Burada da E A'ya Y dersek burası üç Y olacak. Alan sorularında söylemiştik. Alan sorusu varsa dörtgeni yok et. Bak şu dörtgeni yok ettim. Şunu yok ettim. Burada da bir dörtgen var. Bunu da yok ettim. Şimdi alan A B G eşittir alan B G C, o da eşittir alan A G C. üç tane eşit alana bölüyordu. Bunun şimdi beş x burası dört y, dört ve beşin katı olan bir sayı alırsam yirmi yani. yirmiyi beşe bölersem burası beş birim olduğu için dört alan, burası on altı alan. yirmiyi dörde bölersem beş alan, burası on beş alan. Bunlar hepsi eşit olduğu için burası yirmi, burası yirmi, burası da yirmi alan olacak. Şimdi taralı alan neymiş arkadaşlar? on beş, dört daha on dokuz alan. Toplam alan yirmi çarpı üç, altmış alan. Buradan on dokuz bölü altmış çıkar arkadaşlar. Arkadaşlar kenarortay e, bu kadardı. E, kenarortaydı neyi yapmak gerekiyor? Özellikle buna çok dikkat etmenizi istedim. Birçok soruda bunu tekrar ettim. Ağırlık merkezi varsa bire iki oranı mutlaka soru üzerine aktarmak lazım. Yine e, ağırlık merkezinden kenarortayın geçtiğini bilmeniz değil, kendinize göstermeniz gerekiyor. Alanla ilgili zaten alan kenarortaylar çizdiğimizde altı eşit parçaya bölüyor. Ondan sonraki oranları da yerleştirdiğimizde ilgili her soruyu çözebiliriz diyorum. E, mutlaka konuyla ilgili e, farklı iki kaynaktan soru çözerseniz bu konu tam olarak öğrenilmiş olacaktır. Görüşmek üzere, iyi günler.